Dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on sekiz Haziran e, günün maç tahminlerinde bulunacağız. on sekiz Haziran Cuma gününün. üç tane yine Euro iki bin yirmiden maçımız var. E, onları değerlendireceğiz. E, bu takımlardan e, elimizden geldiği kadar şey almaya çalışacağız. Çünkü yani şu anda o karşımdaki duran o üç maçta biraz kısır takımlar. Onlara göre taraf bahisiyle falan filan o şekilde değerlendirip e, sizlere aktaracağız. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Ee, bizi yeni izleyen arkadaşlarımız varsa oradan grubumuza gelebilirler. Oradan da canlı maçlarımızı falan paylaşıyoruz. Ee, videolarımıza beğeni ve e, yorum atmayı unutmayın. Lütfen, bizim için çok önemli. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ee, uzun zamandır burada sizlerle birlikte maçlarımızı paylaşıp kazanıyoruz. Ee, diyerek ilk maç, maçımızla başlayalım. Ee, Hırvatistan-Çekya karşılaşması, Çek Cumhuriyeti. Ee, bu Hırvatlar geçtiğimiz hafta aslında etkili oyun oynadılar. Biraz şey yaptılar ama dayanamadılar tabii ki. Ee, İngiltere'ye karşı bir sıfır mağlup oldular ama çok iyi savunma yaptılar. Ee, Çekya ise deplasmanda iki sıfır İskoçya'yı yendi. Sürpriz gibi görünse de Çekya'da çok etkili oyuncular var aslında, yani Çek Cumhuriyeti'nde ve e, şuursuz saldırıyorlar. Yani gol ve gollerin çıkması, kendi kalesinde de iki gol görebilirdi ama olmadı. De, e, rakip ağları iki golle değerlendirdiler. Yani Çekya'nın maçlarında gol olur. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden bu karşılaşma üzerinde karşılıklı gol var değerlendirilebilir. İsteyenler de yanında iki üç golü de alabilirler. Aklımdaki skor da bir bir ya da iki bir Hırvatistan galibiyeti, bu şekilde değerlendiriyorum. İngiltere maçına geçelim. İngiltere-İskoçya karşılaşması. Aslında şöyle söyleyeyim, hani e, ikisi de aynı ülke gibi bir şey bunların. E, yani değişen bir şey yok. İskoç e, B sınıfı İngiltere, İskoçya takımı. Ben öyle bakıyorum olaya. A sınıfındaki futbolcuları da e, İngiltere alıyor kendi lehine diye gör, yani bakıldığı zaman kağıt üzerinde. E, bu karşılaşma üzerinde şöyle bir şey söyleyebilirim. İskoçya kendi evinde e, yani e, ev sahibi sayıldığı maçta iki sıfır kaybetti. İngiltere'de Hırvatistan'ı bir sıfır mağlup etti. İskoçya aslında çok iyi bir takım. Çekya'ya iki sıfır kaybetti diye öyle bakılmaması lazım. Ama bu karşılaşma üzerinde şöyle düşünüyorum. Çok gol çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü İngiltere gol attıktan sonra duruyor. Oyunu kilitliyor e, ve devamını getirmiyor. O yüzden maç sonucu bir ve dört buçuk alt değerlendirilebilir oranına göre. Ben bir ve üç buçuk altını alacağım. Değerlendirmek isterseniz bir altmış beş gibi de bir oranı vardı. bir ve dört buçuk altında bir otuz sekiz gibi bir oranı vardı. Nasıl değerlendirmek isterseniz. Gelelim bir sonraki maçımıza. İsveç-Slovakya karşılaşması. Ee, İsveç İspanya ile sıfır sıfır berabere kaldı. Yapması gereken ne varsa onu yaptı İspanya karşısında. Slovakya ise Polonya karşısında iki bir galibiyetle e, noktaladı maçını, ilk maçını. O da kırmızı kart çıkmıştı maçta. Slovakya etkili oynuyordu yalnız. Çok etkili futbol oynuyordu. İkinci yarının başında e, çok e, enteresan bir gol yediler. Yani tuhaf, e, şanssızlıkla bir gol yediler. Bence maçın Yani on bir on birde tamamlanmış olsaydı yine alabilirdi de, öyle de düşünüyorum Slovakya'yı. E, kanatlarını çok beğendim ilk izlediğimde. E, artı o sihirli ayakları olan futbolcular var. Biliyorsunuz zaten Slovak futbolcuları da genelde bu tarz futbolcular çıkar, oynarlar. E, o tarzda bir fut-, e, şey var. E, ilk maçında üç puanını aldı. İsveç ilk maçında bir puan aldı. İsveç'in kazanması lazım bu karşılaşmayı. E, ki gruptan çıkmayı hani bir nebze de olsa kurtarmak için. Ama Slovakya için beraberlik birçok şey ifade ediyor. E, karşılaşmanın ilk yarısı e, böyle tutup geçecektir diye düşünüyorum Slovakya'dan dolayı. E, sıfırdan biri değerlendirebilirsiniz. üç elli oranı var. Bunu tekten alabilirsiniz. Maça ana bahis olarak da iki buçuk altını alıyorum değerlendirmek isterseniz. Hırvatistan Çekya karşılaşmasının iki üç golü, İngiltere İskoçya karşılaşmasının bir ve dört buçuk altında bir kombin yapıyorum. İsveç Slovakya karşılaşmasında tekten sıfırdan bir alıyorum. Bugün de böyle kapatıyoruz. E, bunlara Telegram grubumuzdan canlıdan da gireceğiz. Değerlendirmek isterseniz açıklama kısmındaki link üzerinden Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Diyerek bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.